Gözlerinin gördüğüne inanır mısın? Peki ya sana gördüğün hiçbir şeyin gerçek olmadığını söyleseydim? Belki de hayatın boyunca oynadığın bir oyunun içindesin ve o oyun seni düşündüğünden çok daha derin bir yerden yönetiyor. iki bin üç yılında Oxford Üniversitesi'nden filozof Nick Bostrom, akıllara durgunluk veren bir hipotez ortaya attı. Ya bizler, bizden çok daha gelişmiş bir medeniyetin yarattığı bir simülasyonun içindeysek? Düşünsene, her şeyin kodla yazıldığı, fizik yasalarının bile bir program satırından ibaret olduğu bir evrende yaşıyoruz. Tıpkı bir video oyunu gibi. Tıpkı Matrix gibi. Şimdi bir deney düşün. Bilim tarihinin en tuhaf deneylerinden biri. Çift yarık deneyi. Parçacıklar gözlenip gözlemlenmediklerine göre davranış değiştiriyorlar. İzlenmediklerinde dalga gibiler. Ama onları gözlemlemeye başladığın anda parçacık gibi davranıyorlar. Peki evrene kim bakıyor? Belki de senin gerçeklik dediğin şey sadece bir izlenme efekti. Bir izleyici varsa simülasyon aktif demektir. Bu kadar kod, bu kadar hassas ayar. Her şeyin bir hesapla işlediği evren. Bu evren bir yanılsamaysa sen kimsin? Evrende hiçbir şey rastgele değil. Işık hızı sabit, yer çekimi sabit, belirsizlik ilkesine sahip olan ve akıllara durgunluk veren o esrarengiz kuantum dünyası bile sabit. Tıpkı bir kod sabiti gibi her şey milimetrik. Eğer evren bir simülasyonsa Tanrı kim? Bize dini metinlerde anlatılan yaratıcı mı? Yoksa çok daha ötesinde bir şey mi? Belki de Tanrı, kodların efendisi, bilincin kaynağı, başlangıç çizgisini çizen ilk eldir. Varlığı sabit ama görünmeyen, tıpkı bir yazılımın arkasındaki görünmez bir zeka gibi. Biz kimiz? Et ve kemikten varlıklar mı? Yoksa çok daha fazlası mı? Belki beden bu sistemin donanımı, ruh ise asıl yazılım. Bilinç dediğimiz şey simülasyonun en yüksek kodu olabilir mi? Peki bu bilinci kim üretti? Yoksa bize bilinç yüklenmiş olabilir mi? Tıpkı bir Homo sapiens'ten Homo Deus'a dönüşmek gibi. Gerçeklik belki de sadece inandığın şeydir ve inandığın şey kimin yüklediğine göre şekillenmiştir. Peki senin kodunu kim yazdı?